Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle su terapisi yapacağız bir sukulentime. Neden yapıyorum? Biraz bunlardan da bahsedeceğim ve aşama aşama gelişimlerini de bu videonun içinde görmüş olacaksınız. İnşallah böyle güzel gelişimler olur. Şimdi öncelikle şöyle bahsedeyim. Bu türümüz arkadaşlar Kalonşa Vivien. Safiye ablamın hediyesiydi bana, sağ olsun. Böyle o da çoktan hani önceden aslında kesilmiş bir çelik. Köklenmek için bekleyen bir çelik aslında. Sukulent çeliği. Ve bu süreçte görmüş olduğunuz gibi kökler yapmak için alt yapraklarını bayağı bir buruşturmuş ve aslında yıpranmış aslında. Bitkimiz yıpranıyor haliyle. Çok fazla güç harcıyor. Bir de mevsim itibariyle kış mevsiminde köklenme de hızlı olmadığı için bu da bu şekilde yıpranıyor aslında. Şimdi ben bu süreci bu sukulentim için hızlandırmak adına su terapisi yapacağım. Eğer çelikleriniz varsa arkadaşlar, hani sukulent çeliği varsa bu mevsimde, böyle benim bir iki tane yöntemim var. Şimdi bunu eğer köklenme olmasaydı o yöntemi yapacaktım ama köklenme artık başlamış. Size şöyle göstereyim netlerse görüyorsunuz. Şunlar hep yeni yeni böyle kırmızı böyle kökleri var arkadaşlar. O yüzden gönül rahatlığıyla su terapisine alabilirim. Su terapisine almamın amacı aslında bunun suyu depolamasını hızlandırmak ve bir an önce kendine gelmesi aslında. Çünkü ben bunu toprağa dikersem bu mevsimde su versem de kök yapmaya aslında devam etmeyebilir. Yani hızlı olmaz, öyle diyeyim, daha doğru olur. Hızlı olmayacağı için bitkim aslında toparlanması çok uzun sürecek. Şöyle kestiniz diyelim tepe çeliğinize. Hani çürüme oldu bu mevsimde. O zamanlarda tepe çeliğini kesin arkadaşlar. Şöyle tarçınlayıp kurumasını bekleyin. Tamamen kurumasını bekleyin. O yaranın tamamen kapanmasını bekleyin. Bunu da söylemek istiyorum. Sonra böyle ufaktan kökler oluşuyorsa arkadaşlar, şöyle netlese biraz, kökler oluşuyorsa, başladıysa böyle su terapisi yapabiliriz. Ben tabii şuna şu anda zarar vermeden böyle suyun içine arkadaşlar koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu yaprak şu kısımlarına hiçbir şekilde su değdirmiyorum. Nasıl yaptım? Bunu ben sabitlerim birazdan. Şöyle tutayım şimdilik size. Büyük gördüğünüz gibi. O yüzden sabitlemem gerekiyor. Temiz içme suyu koydum. Ve streçle güzelce sardım bardağın etrafını ki sağlam durabilsin. Şimdi bunu böyle Şu oluşan kökleri suyun içinde kaldı. Bunun amacı şimdi hem su depolayacak hem de kökler uzayacak suyun içinde ve daha hızlı olacaktır. Gelişimlerini böyle bu videoda göstermiş olacağım sizlere. Şimdilik bu kadar. Bugün de tam 3. gün arkadaşlar. Şöyle sizlere 3 günde yaptığı kökleri göstermek istiyorum netleyebilirsem. Şuradan bir göstereyim. Görebiliyorsunuz 3 gün içinde aslında ufacık olan kökler bayağı bir böyle aslında uzadı. Yeni kökler de çıktı. Şimdi yerlerinden çıkartamıyorum. Bunu böyle sabitlemek için çöp şişler de koydum. Böyle görünüyor. Gayet şu anda güzel. Şöyle kontrol ediyorum tabii ki. Yeni böyle yapraklar çıkardı göbekten. Yani hızlandırdı aslında su aldığı için. Şu yapraklardan pek ümidim yok. Bunlar kuruyabilir. Ama bunların da depolamasını bekliyorum. Bakalım bu süreç ne kadar olacak daha. Ben de tabii ki bitkimin durumuna göre su terapisine hala devam ediyorum. Evet, şöyle daha net anlaşılabiliyor. Diğer taraflarından da hep kökler çıktı. Şimdi böyle gördüğünüz gibi 3 gün içinde o minicik olanlar uzadı. Yani hızlanacaktır su depolaması. Şundan da bahsetmek istiyorum. Ben bunu bu şekilde mesela nerede tutuyorum kış mevsiminde? Şundan bahsedeyim. Aydınlık, ısıtılmayan bir odada arkadaşlar tutabilirsiniz. Kapalı bir balkonunuz varsa o şekilde de böyle su terapisine devam edebilirsiniz. Ben mutfağımda peteği kapattığım için, bir de böyle bol bol havalandırdığım bir yer olduğu için haliyle burada devam ediyorum. Bunlara dikkat ediyorum. Zaten ziraydonlar varsa dışarıda zaten olmaz. Ama ısıtılan bir odada da devam etmemesi lazım bu su terapisinin. Büyümeye de geçeceği için, bir de güneşte yetersiz kalacağı için daha çok mesela şu araları açılabilir. Bu şekilde böyle bakalım bu süreç bizim için daha ne kadar devam edecek. Birlikte takipte olacağız. Bugün de tam 12. günündeyiz. Su terapisinin ve suda köklendirmenin arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz şimdiden ne güzel kökler yapmış. Çıkartacağım şimdi yerinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi göbekten yeni yapraklar da verdi. Sesimin de kusuruna bakmayın. <laughs> Biraz soğuk algınlığı oldu boğazlarımda. Şöyle arkadaşlar bunları çıkartıyorum. Ve bakalım ne kadar güzel kökler yapmış. Şöyle çıkartayım. Şurayı yırtalım. Köklerine zarar vermeyelim.
Şöyle görüyorsunuz. O kadar güzel kökler verdi ki. Aslında çeliği suda köklendirdik arkadaşlar bu aşamayla. Şöyle kökleri şu anda incecik ama ne kadar güzel olmuş. Çok nazikçe davranıyorum tabii ki ona. Zarar vermemek için. Görüyorsunuz ne güzel bir kök oluşumu sağlıyor aslında. Şimdi artık bu sukulentimi toprağına geçirmek için hazırlıklarımı yaptım. Toprağına geçireceğim. Ve bazı konulara tabii ki değineceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle aşama aşama yaptığım için unuttuğum şeyler olduğu için biraz eklemeler de yapacağım. Umarım buraya kadar izlemiş olursunuz. Çünkü biliyorsunuz böyle bilgiler verdiğimiz konularda aslında tam izlemek daha önemli oluyor. Daha kıymetli oluyor yanlış bir şey olmaması için. Öncelikle arkadaşlar şundan da bahsetmek istiyorum dikmeden önce. Bu çeliği aslında suda köklendirmiş oldum. Ama kesinlikle yeni kestiğiniz sukulent çeliğini suya hiçbir şekilde değdirmememiz gerekiyor. Biliyorsunuz köklenme olmadan hiçbir şekilde çeliğe su vermek, su değdirmek tehlikeli sonuçlar oluyor. Yani çürüme yapabileceği için. Videonun başında görmüştünüz zaten. Ufaktan böyle kök oluşumları başlamıştı. Ve ben de hızlandırmak için aslında hem kök oluşumunu hızlandırmak hem de oluşan kökleriyle bir an evvel bünyesine suyu depolaması için böyle bir su terapisi yaptım. Suda köklendirmiş oldum çeliğimi. Şimdi dikeceğiz tabii ki. Sudan çıktığı için böyle birbirlerine yapışık halde ya arkadaşlar. Ben ya aslında öyle de dikebilirsiniz ama ben biraz şeyim o konuda ya, bilemiyorum. Hani böyle biraz ayrılmasını bekliyorum ki toprağın içinde güzelce yayılabilsin o kökler, böyle sıkışmasın. Onu o yüzden şuralarını böyle ayırdım da birazcık daha böyle kurusun böyle hafif. Zaten sulama yapacağım detaylarını. Dediğim gibi hiçbir şekilde kesip suya koymayın. Çürüme olur. Ben bunu geçen yıl denemiştim. Şöyle denemiştim aslında. Yine böyle bardağa, nasıl diyeyim? Bardağa böyle su koymuştum. Poşetledim tabii ki. Ama suya değdirmedim. Hani nemden belki dedim şey yapar, köklenir. Suya değmemiş olmasına rağmen o suyun içindeki nemle, hani buharlaşmayla çelik, hani hiç kök yoktu. Kesildiği için anlatıyorum bunu arkadaşlar. Hemen suya değmediği halde bile çürüme olmuştu gövdesinde. O yüzden özellikle bunu söylemek istiyorum. Şöyle yerini açayım. Şöyle biraz yaklaştırayım.
Şuraya taktım ya, açacağım illa. Böyle zarar vermemeye çalışıyorum. Hafifçe böyle. Şimdi bunu böyle toprağın içinde açacağım arkadaşlar o köklerini. Ben bu şekilde yapıyorum, bilmiyorum. Daha böyle içim rahat ediyor diyebilirim. Şöyle bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle görünüyor galiba. Şöyle açıyorum. Şu kaşığın arkasıyla da arkadaşlar hafifçe dokunarak toprağın içinde o kökleri böyle yayıyorum aslında. Şöyle nazikçe. Onlar zaten bir yolunu bulup ilerleyecek. Benim amacım kök sıkışmasını engellemek. Yani içim rahat etsin. Bunu dışarı geri koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle evet. Birazcık daha şuralarına tarçın serpeyim. Şöyle tutalım artık. Şöyle hafifçe. Böyle diktim. Size saksı böyle derin gelebilir aslında ama şuraya kadar arkadaşlar aslında bir strafor ve minik üretim saksılarından ekledim. Yani şu kadar bir toprak var aslında. O da onun için yeterli olacaktır. Daha küçük bir saksıya çünkü uygun değil. Yaprakları çok geniş gördüğünüz gibi. Bakalım bu güzelim nasıl ilerleyecek. Tabii ki şimdi sudan çıktığı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha önce bir tane su terapisi videom vardı. Orada da yapmıştık. Şöyle yeni toprağına geçtiği için biliyorsunuz 12 gündür su terapisinde. Yoğun bakımda. Ona şimdi böyle yeni yerine adapte olması için, strese girmemesi için şöyle görmüş olduğunuz gibi kökün olduğu kısımlara doğru böyle bir su veriyorum. O oralarına çekiyor. Yani aynı şekilde aslında suyun içindeymiş gibi ona bir yer oluşturuyorum aslında. Kendini yine o şekilde hissetsin, strese girmesin diye. Şöyle görüyorsunuz. Fazla diğer bölümlerine vermeyeceğim. Malum havalar soğudu arkadaşlar. Geçen hafta İstanbul'da tam bir yani ilkbahar havasıydı. Hiç abartmıyorum. Ve bu hafta itibariyle de çok güzel böyle soğuklar başladı. Mevsim normallerine dönüyoruz. Güneş de çıkıyor ara ara ama dediğim gibi Hava çok serin ve soğuk. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Güzelce böyle diktim. Yeni yerine adapte olsun diye 12 gündür suyun içinde olduğu için bir sulama yaptım böyle. Köklerin olduğu kısımlara koydum daha çok. Şöyle size bir de yakından göstereyim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi altında şöyle mecbur koyuyorum burada çünkü suyu aktı yine de. Geçirgen bir toprak her zamanki gibi. Bakalım ilkbahara nasıl olacak. Şimdi ben bunu dışarı koyacağım arkadaşlar. Yani zirai don yok çünkü hala bende İstanbul'da. Ve dışarı koyacağım. Bakalım biraz alışsın. Tabii ki zirai donları da içeri alacağım. Ama şu anda güneşte çıkmışken bakalım yakmayacağı için böyle yavaş yavaş bir koyalım, alışsın. Şöyle görünüyor. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.